Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynayacağız. Bu arada merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Yakında soru cevap videosu geliyor. Bir de oda vlogu mu çeksek? Onu düşünüyorum da. Yok, çekmeyelim. Bence normalde oynayalım. Hem bitirmeye çalışırım. Kalkıyoruz.
Do you want to play hide and seek?
<laughs> Dur şurayı kapatalım. Şunu alalım. Ve yine girelim. Yani normalde de bitiremiyorsam bu oyunu hiç Telefon kapandı yanlışlıkla. Şimdi üste çıkalım hemen. Buradan düşüyoruz galiba. Çek çek çek. Dur şuraya girelim. Bu hemen gelir şimdi. Uy. Ayağa kalktık. Bu ne? İki şeyi elinde tutamıyor musun sen? Şu arabaya hemen gireceğim. Şurada bir şey çıksın. Çıkmadı. Burası ne? Oha. Da düştü. Plip bir şeyler diyor. Dur lan, şundan mı acaba şey yapacağız? Gel. Ha, keseceğiz.
Dilersen daha yakın durabilirim. Yarın da yanımda kalabilirim.
Tamam, o orada duruyor. Al şunu. Kes. Kestim. Tamam. Şunu alalım geri. Bir şey yararı olur. Aha, çekiç var lan. O çekiç de bir şeye yararı olur bence. Bakalım. Çalış. Plug ne lan? Bu ne? Bateri materi diyor. Oo, görürmüşsün, dur. Kalkalım hemen. Ayağa kalktım da geliyor bu. Gelme. Başında saç kalmamış ya. Bunu nereye sokacağız? Bunu arabanın altına sokalım.
Buraya mı acaba? Bak bir şeyler getirdim ama. Buraya girsin artık. Aa, şuraya sokabiliriz. Dur. Sok. Yok. Alayım bak. Ama izin vermiyorsun ki sen de hiçbir şeye. Dur lan. Arkadaşlar medium mudur? Ne? Hangisinde oynuyorduk biz? Hiç sarmadı beni. Dur. Yes'e basalım. Ha, normalmiş. Sarmadı oğlum. Normalde de yakalanıyorum lan. Zaten ben bir oyunu bitirmeyi çok sevmiyorum. Yoksa istesem bitiririm. Bitirir miyim lan? Aha. Bir şey buldum. Bu ne? Anahtar mı bu? Ben de her şey gördü bu. İkinci günümüz. Biraz da altlarda dolaşalım ama bu hemen geldi. Gelmiyorsun değil mi sen? Uuu, soğuk gelmiş. Neyse, üçüncü gündeyiz. Günler... Ben niye yanlışlıkla bu telefonu kapatıyorum her seferinde? Aç. Ah! Karkey diyor. Karkey. Geldim. Hadi. Start. Ney? Nereye sokacağız ki bunu? Bu arkadakisinin mi yoksa? Dur, arkadan bir verelim. Vallahi verdik. Bu ne? Günler çabuk geçiyor. Aha, şu gasolin. Ve oraya yetişeme. Dur be. Kaç kaç kaç. Şimdi nereden bulacağız ki? Aa, kitap var. Kitabı buldum. Tamam. Kitabı buraya mı sokalım? Gir. Hadi çabuk tokatı vur da gideyim artık. Vur. Vur vur vur. Evet arkadaşlar, o tam vururken ben telefonu kapattım. Vuramadı. Enayi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sorularınızı videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoya like atıp kanala da abone olup bildirimleri de açarsanız çok iyi olur. Hadi görüşürüz.